Ben nasıl yapacağım ya? Ben bunu villada da çekebilirim de şimdi çekeyim. Kaldıracağım arkadaşlar. Şimdi bu poşette kabak çekirdeği bile almışım ha. Fındık da almışım. Fındık 2 tane. Kahve şöyle 2 paket. Kafe Kral. Siyah çekirdek. Leblebi. Migros marka bunların hepsi. Ceviz bir tane. Şöyle yulaf var. Şöyle çikolata Ülker. Kırmızı mıymış bu? Ha, bundan 4 tane var içinde. Ondan sonra çocuklar böyle şeyleri seviyorlar böyle zamanda. Cips şöyle. Bunu aldım. İçinde bir kahve var. Migros. Migros kahve. Şurayı birazcık sıkıştıracağım. Burada göstereceğim size. Şimdi tavukları kaldıracağım. Aa, bu tavuk. Aa, vanilya patlamış, çatlamış. Hepsi mi patlamış? Tam patlak. Bunu ayrı koyalım, şöyle ayarlayacağım. Bunların hepsi mangallık arkadaşlar. Sucuk. Ay. Vanilya patlamış ya, sucuğu mahvetmiş. Şöyle sucuk. Mangallık bu. Böyle böyle 3 tane. 3 tane aldım böyle böyle. Ondan sonra şu tavuğu da yine orada bir yemek yaparız. Şöyle tavuk aldım. Maret sucuk. Sucuk maret. Şöyle kanat aldım. Mangallık böyle böyle 2 tane. Arkadaşlar. Anay. Bunun şeyini atayım ben. Poşetini. Şunları bir dolaba koyayım. Şu tavukları bir önce bir dakika. Yarına kadar donsun.
Şu sucukları da üste koyayım. Şöyle koyacağım da bir taraftan da siliyorum. Şu şeyler içinde bayağı da milföy falan var. Onları atayım. Yerini boşaltıyorum bir taraftan. 4 kasa mı? Ne geldi? Eşim diyor bu ne böyle diyor. Şunu da dolaba koyayım bakalım şimdilik. Arkadaşlar bunun içerisinde şöyle tatilde kullanacağımız havuzlu villada şöyle bir silepi var. Temizlik havlusu. Şunu eve aldım. Fairy. Eve aldım. Bundan birkaç tane götüreceğim. Aşağı dolapta var. Bunu orada kullanacağım. Fıs fıs sıkacağım her yere. Şunu hep bir elimizi falan sileriz diye aldım. Silepi ıslak havlu. Şu şampuanı nerede kullanacağız? Orada kullanacağız. Bizimkiler kullanıyorlar bunu. Bunu da kaldırayım. Kapının önüne dışarıya. Kaldırdım şeyi, bulaşık deterjanı. Şöyle elma. Orada yiyeceğiz. Şöyle patlıcan. Şöyle soğan. Mangalda kullanacağız. Patlıcanı da mangalda kullanacağız arkadaşlar. Şöyle salatalık. Ne için bu da? Kahvaltı için. Bunları ne yapıyorum? Kaldırıyorum. Bir. İkincisi, bunu da kaldıracağım. İçecekler şöyle portakal suyu, limonata şekersiz, Lipton şeftalili şöyle. Bunlardan ikişer tane aldım arkadaşlar. Şunları göstermiştim. Bunlar çerez, çekirdek falan.
Bunlar meyve, dolaba koymaya gerek yok. Ay ne düştü? Evet arkadaşlar. Elma sirkesi. Şekersiz tatlandırıcılı erik reçeli. Tahin pekmez. Bunlar kahvaltılık. Acı sos. Orada kahvaltıda Burcu marka. Şöyle bal. Migros çiçek balı. Şöyle fıstık fındık ezmesi. Fiskobirlik. Şöyle çilek reçeli tatlandırıcılı diyebiliyorum. Tam da bilmiyorum. Çilek reçeli. Yağ minnacık. Şöyle yağ, zeytinyağı. Ayçiçek yağı arkadaşlar Migros'un. Bir tane makarna aldım. Tavuğun yanına yaparım diye. Bu böyle. Burası böyle. Eve bile alışveriş yapmıyorum böyle. Ama tatil yaptım. Bunun içerisinde var var da. Bunları ben nasıl açacağım ya? Açamıyorum ki. Annem de hasta, yemin ederim. Hasta annem hasta. Doktora gidelim dedik, sabah gitmedi. Şöyle peynir gözleme için aldım bunu Migros'un. Şu peynir kahvaltılık. Süzme peynir. Şu peynir krem peynir kahvaltılık. Şu kaymak Migros'un. Şu 10 sütün kaşar. Şöyle. Bunlar 135 falan herhalde şey. Kaşar. Şu 1 kiloluk yoğurt. Bunu annem falan yiyor orada. Şöyle sosis. Küçücük, bak bunu 2 kez yaparız. Tereyağını poşete koyacağım. Şimdi erimesin diye dolaba koyacağım. Bunlar da böyle kaymağı da koyayım. Diğerleri dursun burada.
Bunların hepsi kapalı şu anda. Şöyle bir ayran gösterdim değil mi? Bunlar da böyle. Vallahi tabii arabaya bunları nasıl sığdıracağız bilmiyorum. İstersen dışarıya koyalım mı? Ay çok. Atıştırmalık bisküvi. Zeytin bu kadar mıymış? Kaç gram bu? 400 gram. Eve de böyle alacağım diye düşündüm ama az sanki. 400 gram şöyle. <clears throat> Zeytin. Marmara Birlik. Şöyle atıştırmalık form. Kinoalı. Kino ne söyleniyordu ya? Light bisküvi yani form bisküvi. Şöyle bizim ufaklıklara 2 tane süt çilekli. Şöyle zeytin 400 gram. Bunda daha çok gözüküyor. Diğerinde daha az gözüküyor. Şunlardan 3 tane detoks. Versan detoks. Süt bir tane almışım şöyle. Migros'un yağlı sütü. Bu da böyle arkadaşlar. Burada dolaba koyacağım bir şey var mı? Yok. Şöyle Antep fıstık ezmesi. Antvella. Antep fıstığı kreması. Şöyle bir patates, hemen bunu da buzluğa atıyorum. Kızartmalık. Torpat. Bunları sabah alacağım. Bunları sabah alacağım. Şu paketi koyayım. Sabah lazım olacak çünkü. Bunun içerisinde yine bunların çoğu kahvaltılık arkadaşlar. Çeri domates kahvaltılık. Bu domates salataya falan işte sabah kahvaltıya belki koyarım. Şöyle biber, bu da mangallık, menemenlik. Bu da mangallık, menemenlik arkadaşlar. Menemen de yaparız. Bunlar bu kadar. Sebzeleri dolaba koysam mı? Gerek yok değil mi?
Bak mangal tam hepsini böyle düzenli koymuşlar. Mangal kömürü, Koru Plus yazıyor. Bu da tutuşturucu. Bunları aynı yere koymuşlar. İyi. Çipsler. Şunları dolaba kaldırayım. Marul salata için. Limon. Mandalin. Üzümü de dolaba koyayım şimdilik. Şöyle muz arkadaşlar. Bunların hepsi oraya gidecek. Hepsi. Limon çok aslında da. Şunu dolaba kaldırıyorum. Bu yarın için, tamam mı? Bitti.
Hmm.
Şu. Şunu yemeyin. Yemeyin bak, bu yarın için.
Ne o?
Oraya götüreceğiz.
Ne o? O ne?
Üzüm üzüm. Sabah alacağım buradan. Finish. Kapış.
Evet.
Şöyle cips arkadaşlar. Doritos. Ruffles. Şöyle çerezza. Sonra Lay's. Sade. Anam bundan iki tane almışım. Şöyle Lay's sade iki tane. İki tane çubuk kraker. Şöyle pato. Şey. Neydi bunun adını unuttum ya. Potato yazıyor da. Bunun başka bir adı var. Pringles diye alıyoruz ya ondan. Yani böyle günde açacağım yiyecekler. Başka? Aa, bu kadar maden suyu.
Şu kadar ekmek. Ya ben bunun içinde tam buğday ekmek yok muydu acaba? 6 tane ekmek aldım. Ama tam buğday ekmek var diye biliyorum. Bunlar da sade ve meyveli şey. 3 tane böyle. Karpuzlu, maden suyu. Şöyle içecek. 2 tane. Şurada da kavun var arkadaşlar. Bu kadar karpuz var bir tane. Altılı 1,5 litreden şey var. Su var. Ayrıyeten hemenden aldığım şey var. Şunu göstereyim. Şöyle yufka aldım 2 tane. Şöyle tost ekmeği aldım 2 tane. Başka ne almıştım? Bu kadar alışveriş. Yarın da alacağım BİM'den. Yumurta evden götüreceğim. Evde dolu yumurta var. Tavada yumurta yapacağım burada. Ondan sonra çikolata Nutella alacağım. 2 tane piliç sucuk alacağım. Çay şekeri dolaptan alacağım. Neydi, başka bir şey daha alacaktım. Köfte alacağım. Galiba bu kadar. Şimdi dolaba konulacakları koydum arkadaşlar. Oh şükür. Sebzelere bir şey olur mu olmaz mı? Olmaz değil mi?
Ne olacak?
Ne olacak? Sıcaktan kötü olmaz değil mi?
Sıcak değil ya. Ayırdın mı hepsini?
Hepsini oraya yığdım. Hadi iyi akşamlar arkadaşlar. Kapının önüne koydum hepsini. Sabahleyin arabaya hepsini dolduracağız. Böyle hep herkes evinde ikişer tane alsa bir sürü yerleştiririz. Birer de çantamız var. Sabah duş alıp çıkarız. Hemen BİM'den alışveriş yaparız. Oradan çocuklar alırız. Oradan geçeriz arkadaşlar. Buradan alacaklarım var işte. Sünger, buzdolabı poşeti, çöp poşeti alacağım. Oradan bulaşık deterjanı alacağım. Pirili alacağım. Çamaşır suyu alacağım. Onlara bir poşete koyacağım.
Başka işte onların bir kısmını soğutucuya koyabilirim. Etleri falan belki, bilmiyorum. Hadi iyi akşamlar, görüşürüz arkadaşlar.